Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videomuzda e, durduk yere yanan motor arıza ışığı veya yolda giderken bir çukura girdiniz, viraja girdiniz, E S P arabayı e, sınırlandırdı vesaire, girdiniz çıktı, E S P lambaları yandı, E S P açık kaldı, motor arıza ışığı yandı. Bu durumda ne yapıyoruz? Arkadaşlar arabayı bir müddet kullandıktan sonra e, arabaya ilk yapmamız gereken arkadaşlar E C U reseti atmak olsun. Aynı bilgisayar gibi düşünün. Bunda şurada bir mevcut beynimiz var. Yani Hyundai Accent Blue'nun beyni şurası. Bu beyin arkadaşlar bütün sensörlerle donatılmış. Yani M A F sensörü olur, işte potansiyometresi olur veya diğer sensörler, valfidir, partikül üzerindeki işte E G R çıkış, egzoz giriş çıkış, P M ısı sensörü derken oksijen sensörü, her türlü bir arıza ışığı alıp size ekrana motor arıza ışığı yakabilir. Bu durumda yani arabanın gidişinde bir sıkıntı yoksa ilk yapmanız gereken arabayı E C U reseti yapmak olsun. Kanalda zaten bir E C U reseti ile ilgili video var. Ee, bunu yaptığınızda arkadaşlar arabanın parçası bozuk değil ise arızanızın giderilme e, durumu yüzde yüze kadar gidebilir. Yani araçta hiçbir şey yoktur. Örneğin en çok bir e, sıkıntılı bir yolda gidersiniz veya anlık bir frene basarsınız veya viraja girersiniz. Araba E S P ışığıyla beraber motor arıza ışığı yakabilir. Yani arabanın kafası dönmüş gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Daha sonra e, gidiş esnasında sönebilir ama E C U resetinden sonra bu arıza giderilebilir. Yalnız her zaman söylüyorum, parça bozuk değil ise parça bozuk değil ise mutlaka e, aracın eski haline dönme durumu vardır arkadaşlar. E C U reseti de kesinlikle araca bir zarar vermez, sıkıntıya sokmaz, tehlikeli bir durum değildir arkadaşlar. Kafanıza takmıyoruz. Motor arıza ışığıyla karşılaştığınızda ilk yapmam müsait bir yerde e, şu araca, bu motora, bu beyne E C U reseti atmak arkadaşlar. Diğer araçlar için de geçerli. Hani sadece Hyundai Accent Blue için söylemiyorum. Bütün yeni tasarım, yeni model beyni olan araçlarda E C U reseti yapmak, parça bozukluğu yok ise e, aracın arızasının giderilmesine sebep olur arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Herhangi bir sıkıntı oluşturacak durum değildir. Tekrar eski haline araç dönüyor, yani herhangi bir problem oluşturmuyor. Yalnız E C U reseti aratarak, atarak olsun veya farklı durum olsun, akü aktarmada olsun, e, ne bileyim akü söktak durumlarında olsun. Araçtan akü sökülürken bilirsin, e, biliyorsunuzdur. Onu da anlatmıştık. İlk önce eksiği sökün, sonra artıyı sökün. Araca ilk e, akü bağlarken de ilk önce artıyı bağlayın, sonra eksiği bağlayın şaseyi. Ve şu İki ucu kesinlikle birbirine temas ettirmeyin ve ayrıyeten de artıyı arabanın şasesine, vücuduna te, e, temas ettirmeyin. Artı her zaman her araçta muhafaza edilmiştir arkadaşlar. Şase demek bu yeni tasarım araçlarda bir e, traktörde falan olmaz da sıkıntı, beyin yok çünkü. Farklı bir yeri de yakabilir ama beyni yakarsanız çok büyük masraflar, çok büyük sıkıntılar çekebilirsiniz. Dikkat edin. Ekorosetiyle aracın arızasını ilk aşamada gidermeye çalışın arkadaşlar. Akla takılan bir şey olursa yardımcı olmaya çalışıyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Videolarımız gelecek. Kanalı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.